Merhabalar arkadaşlar, 8 günde TYT Kimya Kampı'nın 5. günün ikinci videosundayız. Kimya kanunları ve kimyasal hesaplamalar ünitesinde sırada mol kavramı var. Konumuz arkadaşlar mol. Şimdi günlük hayatta belirli sayıdaki çoklukları belirtmek için kullandığımız bir düzine, bir deste, işte bir düzine 12 tane, bir deste 10 tane gibi kavramlara benzer şekilde çok küçük yapıdaki kimyasal türlerin sayılarını ifade etmek için de belirli hesaplama yapmak için de mol adı verilen bir kavram ortaya konmuştur. Nedir mol peki? Arkadaşlar 1 mol nasıl bir düzine 12 tane, bir deste 10 tane ise 1 molde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane demek arkadaşlar. Bu kadar tanece eşit olduğunu kabullenmişlerdir. Bu sayıya 6,02 çarpı 10 üzeri 23 sayısına Avogadro sayısı denir ve N ile N0 ya da NA ile gösterilir. Uluslararası birim sistemine göre 12 gram karbon 12 izotopunun içerdiği atom sayısı kadar tanecik içeren atom, molekül, iyon ya da diğer tanecikler içeren madde miktarına mol denir demiş arkadaşlar. 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane tanecik içeren, yani 1 mol tanecik içeren maddenin gram cinsinden kütlesine ise mol kütlesi ya da mol ağırlığı denir. Birimi gram bölü moldür diyoruz. Peki devam edelim. Mesela demiş ki 1 mol karbon atomu. Yani ne demek bu? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane kalsiyum atomu demek. Kalsiyum atomu. 1 mol kalsiyum atomu 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane kalsiyum atomu demek. 40 gram kalsiyum atomu. Bu arkadaşlar 40 değeri çekirdeğinde bulunan proton sayısıyla nötron sayısının toplamıdır. İşte bu nedir? Mol ağırlığı dediğimiz, mol kütlesi dediğimiz yer burası zaten. 1 molü o zaman direkt kütle numarası kadardır. Gram karşılığı diyebiliriz aslında. 1 mol helyum atomu ne demek? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane helyum atomu. Bir de helyumda yine bunlar sorularda verilir arkadaşlar. Ben şu anda sadece bilgi vermek için yazıyorum. 2 proton, 2 nötron var. Çekirdeğinde toplam 4 tane nedir? Proton artı nötronun toplamı 4'tür. Kütle numarası 4'tür. Atom kütlesi o yüzden 4. Burada kalsiyum veya da helyum olması tanecik sayısını değiştirmemiş 1 molün. Neyi değiştiriyor? Kütleyi değiştiriyor. 1 mol karbondioksit molekülü. Karbon 12 kütle numarası. Oksijen 16 bu arada arkadaşlar. O yüzden bir tane karbon 12, oksijen 16, 16, 32. Toplayın bunu. Kaç yaptı? 44. 1 mol karbondioksit molekülü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane karbondioksit molekülü, o da 44 gram yapıyor. Yani 1 molü maddenin mol kütlesine eşit gördüğünüz gibi. Ama işte kalsiyum, helyum, karbondioksit farklı farklı maddeler. Ne yazarsak yazalım 1 mol ise her zaman karşılığı tane olarak 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane. Oksijen 16 numarası bu. Bir tane oksijenin kütlesi 16 AKB. 1 mol oksijenin kütlesi ise 16 gram. Bakın aradaki farka bak. Bir tane oksijen atomu nedir? 16 AKB.
1 mol oksijen atomu ise nedir? 16 gram. Yani ne yapıyoruz o zaman? 1 mol alınca 16 AKB'yi n tane alınca n ile çarpınca n tane alınca ne yapıyor? 16 gram haline geliyor. Bu bir tanesinin kütlesi. Bir tanesinin kütlesi. N tane alınca yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane alınca ne oluyor? Kütlesi 16 grama. Yani molü neden molü kullandığımızı burada daha iyi görebilirsiniz. Bir tanenin kütlesini ölçmek çok küçük. Yani hatta ben bunu yaklaşık olarak söyleyeyim size. 16 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Yani kaç çıkar? 2 buçuk falan. Yani 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 23 gram falan arkadaşlar. Yani kütlesi bu kadar küçük. Bu kadar küçük bir kütleyi ölçmek imkansız. Bunu ölçecek alet de yok. O yüzden nedir? Bunun çoğaltıyorlar, büyütüyorlar. Ne kadar alıyorlar? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane alırsanız 16 grama denk geldiğini görürüz. Bazen mol yerine arkadaşlar aşağıdaki kavramlarda kullanılabilir. İşte atomlar için atom gram, mol demek. Moleküller için molekül gram, mol demek. İyonik bağlı bileşikler için formül gram, mol demek. İyonlar için iyon gramsa mol demek. Yani mol yerine bunları da kullanabilir. Tabii türüne göre değişir. Yani atom, molekül, formül, iyon kelimesini kullanabilmek için bazı özelliklere sahip olması lazım. Yani gidip de molekül için atom denmez. Atom gram denmez ya da iyonik bağlı bileşik için molekül denmez. Bir molekül gram H2 değil mi? Molekül de diyebiliriz. Bir molekül gram hidrojen 1 mol H2 molekülü demek aslında. Bir formül gram LiCl demek 1 mol LiCl iyonik bağlı bileşiği anlamına geliyor sevgili arkadaşlar. Peki bağlı atom kütlesi nedir? Bir tane karbon 12 atomunun kütlesinin 12'de birine bir atomik kütle birimi denir. Bir atomik kütle birimi gram, kilogram gibi bir kütle birimidir. Bir AKB 1 bölü N gramdır demiş. Şimdi bu şeyden geliyor arkadaşlar. 1 mol yani N tane karbon 12 atomu kaç gramdır? 12 gramdır. Bunu öğrendik. Bir maddenin 1 molü onun mol kütlesine eşittir. N tanesi 12 gramsa bir tanesi kaç gramdır deyip buradan ne çıkacak? 12 bölü N gram çıkacak. 12 bölü N gram nedir? Bir tane karbon 12'nin kütlesidir arkadaşlar. Diyor ki bunun diyor 12'de birini al. Alalım o zaman bunu 12'de birini. Bölü 12 dedim. 12'de birini alırsak ters çevirip çarparsak 1 bölü N gram çıkacak arkadaşlar. 1 bölü N grama bundan sonra ne diyeceğiz? 1 AKB diyeceğiz. 1 bölü N gram aslında ben size şunu söyleyeyim. Bir tane protonun ve bir tane nötronun kütlesi. Bir tane proton ve bir tane nötronun kütlesi. Yani 1 AKB'yi gördüğüm zaman ya da AKB'yi gördüğüm zaman hemen 1 bölü N gram yapıştıracağız arkadaşlar. 1 AKB 1 bölü N gram. N AKB 1 gram.
Bir tane hidrojen atomu 1 AKB'dir arkadaşlar. 1 mol hidrojen atomu 1 gram. Bir tane helyum atomu 4 AKB'dir. Yani direkt kütle numarası neyse bir tanesinin kütlesi AKB olarak karşılıyor. Bir tane helyum atomu 4 AKB. 1 mol helyum atomu 1 mol olunca ne olacak arkadaşlar? Bir tanesi 4 AKB ya. 1 mol alırsam Avogadro sayısı kadar alınca 4 gram olacak. Bir tane kükürt atomu 32 AKB. 1 mol kükürt atomu 32 gram. Bir tane karbondioksit molekülü 44 AKB. 4 bölü n gram. 1 molü 4 gram karbondioksit. Bir tane CH4 metan molekülü 16 AKB, 16 bölü n gram. 1 mol CH4 molekülü 16 gram diyebiliriz. Peki geçelim. Bakın burada işte mesela burada 1 mol olduğunu varsaymış. 1 mol O2 molekülü olduğunu varsaymış. Buradan mesela bu bir tanesi. Bunun gibi burada 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane var arkadaşlar. Çok var tabii, burada saydığımız zaman bu kadar olmadığı görüyoruz ama yani bir şey yapmış. Benzetme yapmış. Bir tanesi 32 AKB. 1 molü 32 gram. 1 mol oksijen 32 gram. 1 mol oksijen içinde 1 mol oksijen içinde 2 mol oksijen atomu vardır. Bakın bu genellemede mesela diyor ki ne olsun mesela N2O5 kaç mol olsun? 0,3 mol. 0,3 mol N2O5'in içinde 0,3 çarpı 2'den 0,6 mol azot atomu vardır. 0,3 çarpı 5'ten 1,5 mol oksijen atomu içerir. Toplam 0,6 1,5'da 2,1 mol atom içerir. Böyle sorular çünkü soruluyor arkadaşlar. Ayrı ayrı atom molünü sorduğu zaman atomun sayısıyla molekülün molünü çarparsanız atomun mol sayısını bulursunuz. Bir maddenin mol kütlesinin Avogadro sayısına oranı o maddenin gram cinsinden kütlesidir. Yani mesela bir tanecin kütlesini bulmak istiyorsanız o maddenin mol kütlesini Avogadro sayısına bulun. Mesela bir tane demir atomu kaç gramdır diye sorarsa demir 56 kaç gramdır bu formüle göre? 56 bölü n gramdır. Ya da 56 AKB'dir der miyiz? Deriz. Bakın her şey birbiriyle bağlantılı gidiyor. 1 molü 17 gram olan NH3 molekülün bir tanesi nedir? 1 molü 17 gramsa demek ki mol kütlesi 17'dir. Bir tanesinin kütlesi 17 bölü n gramdır ya da 17 AKB diyoruz. Çünkü 1 AKB 1 bölü n gram, bunu unutmayalım. Peki geçelim mol hesaplamalarında arkadaşlar. Bazen kütle, bazen hacim nicelikleri verir. Bu tanecikleri mol sayısına dönüştürmek için verilen maddenin kütlesini maddenin mol kütlesini yani kütle numarası toplamına böleceğiz. Ya da verilen maddenin tanecik sayısını Avogadro sayısına bölecek ya da gazlarda normal şartlar altında bunu söylemesi lazım. 0 santigrat derece bir atmosfer basınç NHA ya da normal koşullar diyebilir arkadaşlar. O zaman verilen hacmi 22,4'e böldüğümüz zaman bize molü verecek arkadaşlar. Burada demiş zaten hacim dönüşümde maddenin gaz ve normal koşullarda olması gerekir demiş. Peki hemen o zaman Sorulara geçmeden bir bölüm daha varmış. Hemen ona da bakalım. İzotop atomlar ve ortalama atom kütlesi. İzotop atomu atom ve periyodik cetvel kısmında görmüştük. İzotop atom proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olan. Doğada arkadaşlar atomlar izotopların karışım şeklinde dolaşabilir. Atom numaraları aynı, nötron sayıları farklı olan atomda izotop atom denir. Birçok element doğada birden fazla izotop vardır. Örneğin hidrojen, oksijen ve karbon 3'er, kadmiyum 8, kalayın 10 farklı izotopu vardır. Bu tabii değişebilir. İzotop olmayan da var tabii ki. Ancak tüm elementlerin birden çok izotopun olması gerekmez. Örneğin alüminyum, fosfor, flor, sodyum, altın elementi sadece bir tane izotop var. İzotopların doğada bulunma yüzdeleri dikkate alınarak ortalama atom kütlesi hesaplanır. Ve bir elementin izotoplarının atom kütlelerine ağırlıklı ortalamasına ortalama atom kütlesi denir. Herhangi bir elemente ait ortalama atom kütlesi şu formülle bulunur. İşte birinci atomun atom kütlesi doğada bulunma yüzdesini çarpıp ikinci atomun atom kütlesi doğada bulunma yüzdesini çarpıp topladığım zaman ortalama atom kütlesini veriyor. Mesela klor 35 doğada %75 oranında, klor 37 izotopu doğada %25 oranında bulunduğunu varsayalım. Ortalama atom kütlesi nedir diye sorsun. Ne yapacağız? 35 çarpı 75 bölü 100 artı 37 çarpı 25 bölü 100 yapacağız arkadaşlar. Bu işlemleri yaparsak işte 3 bölü 4. Bu da arkadaşlar 1 bölü 4. Yani 35 çarpı 3 105, 37 daha 105 artı 37 bölü 4. 142 bölü 4 nedir? 71 bölü 2 37,5 arkadaşlar. 37,5. Yani demek ki ortalama atom kütlesi doğru mu yaptık? Gerçi burada 141 2'ye böldüm 71 35,5 arkadaşlar, pardon 35,5 çıkıyor buradan. 35,5 çıktı. Tabii ki kütle numarası büyük, yani kütle numarası 35'e yakın çıkmasının nedeni, yani 35 ile 37 karıştırırsanız zaten arada bir şey çıkar. Neden 35'e yakın çıktı? Çünkü %75 oranında gördüğünüz gibi ondan karışmış. Peki hemen bakıyoruz arkadaşlar, sorularla bitirelim. 4 tane hidrojen atom içeren H2. Şimdi kaç tane hidrojen var burada? 2 tane. 4 tane hidrojen atom içermesi 2 tane H2 alması lazım ki 4 tane hidrojen atomu. 2 tane hidrojen molekülü demek 2 molekül H2 ile aynı şey demek. 2 molekül H2 demek. Bunun gerçek kütlesini soruyor. Gerçek kütlesi nedir? Bir molekül, yani bir tane H2 molekülü, bir tane H2 molekülü nedir? Hidrojen 1, 1, 2. 2 bölü N gramdır. Yani 2 AKB'dir. 2 tane, yani 2 molekül H2 istediği için arkadaşlar bizden ne diyeceğiz buna? 4 AKB diyeceğiz ya da 4 bölü N gram diyeceğiz. 1 AKB 1 bölü N gram, 4 AKB 4 bölü N gram diyoruz. Aşağıdaki maddenin hangisinin kütlesi diğerlerinden daha büyüktür? 1 iyon gram NO3, azot 14, oksijen 16 çarpı 3'ten 48, toplayalım 50, 62. 1 iyon gram 1 mol demek arkadaşlar. 62 gram.
Bir tane SO3 molü, bu çok küçüktür. Çünkü bir tane diyor arkadaşlar. SO3'ün mol kütlesini ben size hemen ezberden söyleyeyim. 80'dir. Kükürt 32, oksijen 16 çarpı 3, 48, 48, 37, 80. Bir tanesini sorduğu için 80 bölü n gram. Bir molü sorsaydı 80 gram. Bir tanesini sorunca Avogadro sayısına bölüyoruz. 80 bölü n gram. Çok küçük bu. Bir atom gram 1 mol demek. 1 mol potasyum 39 gram. Normal koşullarda 4,48 litre 1 mol gaz normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplar. Bizim 4,48 litremiz var arkadaşlar. Kaç mol yapar? Bu işlemi yaparsanız 0,2 mol olduğunu bulursunuz. 0,2 mol. 0,2 mol CH4 gazı kaç gramdır diye soruyor. CH4'ün mol kütlesi 16. Karbon 12. Hidrojenden 4 tane 4, 16. 1 molü 16 gram. 0,2 molü 16 çarpı 0,2'den 3,2 gram çıkar. 1 molekül gram 1 mol demek. Kükürt 32, oksijen 16, 16, 32. Toplayın 64. 64 gram yapar. Evet, şu an verilenler içinde en büyük kütleye sahip olan gördüğünüz gibi E şıkkıdır. Peki hemen devam edelim. Bir sonraki soruya geçelim. 0,2 mol CH4 ile aynı sayıda atom içeren. 0,2 mol CH4'te kaç atom var? 1 mol olsaydı CH4 içerisinde 5 mol atom olurdu. 1 mol karbon, 4 mol hidrojen, toplam 5 mol. 0,2 mol ise o zaman içerisinde 1 mol atom var. Ben diyorum ki SO3'ün de içinde 1 mol atom olsun. 1 mol SO3'te 4 mol atom var. 1 mol atom olabilmesi için SO3'ün kaç mol olması lazım? Arkadaşlar 1 bölü 4 mol. Yani 0,25 mol. 0,25 mol SO3 ile 0,2 mol CH4 her ikisinde de 1 mol atom vardır. Atom sayıları eşittir. Bu 0,25 mol SO3'ün NŞA'daki ne yapıyor? Hacmini istiyor. Ben de diyorum ki 1 mol gaz, gazın cinsine bağlı olmaksızın normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplar. Bizim 0,25 mol gazımız var. Ne kadar hacim kaplar diyoruz. Buradan 4'te 1'i 4'te 1'i 5,6 çıkacak. Yazılarımı biraz kötü hızlı yazıyorum arkadaşlar. Sözel olarak da ifade ettiğim için o yüzden oradan daha rahat anlaşılabilir. Peki hemen bir son soruya geçelim. Oksijen için 16 bölü n değeri hangisine eşittir? 1 atom gram oksijene, 1 atom gram 1 mol demek. 1 mol oksijen atomu 16 gramdır. Olmaz. Bir tane oksijen molekülünün, molekül deyince O2 kastediyor arkadaşlar. Bir tane oksijen molekülü 32 bölü n'dir. Bu da olmaz. Oksijen atomunun gerçek atom kütlesi, evet bu 16 bölü n'dir arkadaşlar. Gerçek atom kütlesi maddenin kütle numarasını Avogadro sayısına bölüyoruz. 16 gram oksijendeki toplam atom sayısı, 16 gram oksijende 1 mol oksijen atomu vardır. Yani n tanedir. N tane oksijen atomunun kütlesi, n tane oksijen atomu 1 moldür. 1 mol oksijen atomu da 16 gramdır diyoruz. Cevabımızı C olarak işaretledik. Arkadaşlar mol ile ilgili yani sıkıntılarınız varsa 10. sınıf mol kavramı konu oynatma listesine bakabilirsiniz. Orada ayrıntılı olarak molü hem anlattım hem sorularını çözdüm. O yüzden bu kısmı oraya havale ediyoruz eğer anlaşılmadıysa. Bu konuyu da burada bitirelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.